Yunus, tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet, zor bir maçta iyi bir galibiyet, 3 puan. Tabii rakibimizin de kaybetmesiyle birlikte önemli bir avantaj elde ettik. Önce maçla ilgili değerlendirmeni alabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, takımla gurur duyuyorum gerçekten. Çok erken bir kırmızı kart yedik ve eksik olmamıza rağmen müthiş mücadele verip kazanmayı bildik. Takımla gurur duyuyorum. Müthiş mücadele ettik. Kazanmak önemliydi. Rakibimiz dün kaybetmişti puan. Bu bizim için çok önemli bir maçtı. Kazandığımız için mutluyuz. Şöyle Metehan konusu. Metehan Galatasaray'ın çok önemli bir oyuncusu. Geleceği. Şanssız pozisyonlar olabilir. Gösterdiği performans muazzam oynadığı takdirde. Onunla gurur duyuyoruz. Böyle maçlar olabilir her futbolcuda. Sıkıntı yok. Biz onun için elimizden geleni yapıp maçı kazandık. Onun dışında sadece yani hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum. Söyledim içeride de. Ama gerçekten Barış'ın pozisyonu yani inanılır gibi değil. Yani şu an sevinmemiz gerekirken sevinemiyoruz. Çünkü çok üzgünüz. Çünkü Barış'ın yani inşallah ciddi bir şey yoktur. Ama gerçekten pozisyon çok kötü. Yani hakem ayağı yerde diyor. Yani çok sinirliyim açıkçası. Çünkü gerçekten çok kötü bir pozisyon. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Ama biz herkesi yenip Allah'ın izniyle 5. yıldızı takacağız. Takımla gurur duyuyorum. Erken kırmızı kart yedikten sonra geriye düştüğümüzde de belki bazı takımlar heveslenmiştir. Selam olsun. 3 puan kazanmışsın. Mutluyuz. Böyle devam edeceğiz inşallah.
Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Tamam.
Berkan, tebrik ediyorum galibiyet için ama tabii son dakikalarda özellikle Barış'ın o pozisyonu sonrasında galibiyete bile sevinemez duruma geldik ama sen nasıl değerlendirirsin maçı ve galibiyeti?
Tabii ki Barış'a öncelikle geçmiş olsun. Daha durumunu tam bilmiyoruz. Ama çok sert bir müdahale oldu. Gerçekten Kerem abi pozisyona yakındı ve gerçekten çok sert bir müdahale olduğunu söyledi bize. Ve soyunma odasında tabii biraz herkes hala korkuyor. İnşallah önemli bir şey yoktur. Çünkü Barış bizim için çok önemli bir oyuncu. Ama gerçekten o müdahale biraz sertti yani ve bunun haricinde tabii ki takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yani inanılmaz bir karakter koyduk. Bu sahada, bu şartlarda oynamak kolay değildi. 10 kişi kaldık ve bunun üstesinden gelip skorda geride kalıp bu maçı 3-2 kazanmak gerçekten çok iyi bir şey.
Peki, tebrik ediyorum tekrar, teşekkürler.
Çok sağ olun yani.
Öncelikle galibiyet için tebrik ediyorum.
First of all, congrats for the victory, of course.
Tabii hepimizin soyunma odasında konuştuğu konu Barış'ın son dakikadaki o pozisyonu.
All of us in the locker room, we have talked about the Barış situation in the last moment.
Çok üzüldük. Ona da geçmiş olsun diyelim.
He had this moment, and we hope that we get better quickly.
Neler söylemek ister maça dair, galibiyete dair? Geriden gelip 10 kişi kalan bir takım biz Galatasaray'ımız ve kazandık.
What would you like to say about the game? Down to 10 man, we have won from coming from behind.
Yeah, first of all, we hope that the injury is not so serious and he can be back with the team soon. He is our one of the best, most important player. Yeah, we need him. Yeah, was a difficult game, hard game. We fight a lot, but the most important that we could take the 3 points from here.
Öncelikle umarım ki ciddi değildir ve takıma döner hemen kısa süre içerisinde. En önemli iyi oyuncularımızdan da bir tanesi kendisi. Zor bir maçta gerçekten çok mücadele etmemiz gerekti. Fakat 3 puan çok önemliydi bizim için ve bunun için mutluyuz.
Okay, thank you very much.
Thank you so much.
Teşekkürler Utku.